Lord Casino YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Minotaurs Wilds. Bu görmüş olduğunuz Wild sembolüdür. Wild sembolleri scatter sembolleri hariç tüm sembollerin yerine geçer. Wild sembolleri ile elde edilen kazançlar ikiye katlanır. Bu görmüş olduğunuz Gold Wild sembolüdür. Gold Wild sembolü iki kez kazanmanıza yardımcı olur. Gold Wild sembolü 2, 3 ve 4 numaralı makaralarda görünür. 2, 3 veya 4 Gold Wild sembolü free spin'i tetikler. Scatter sembolü hem ana oyunda hem de free spin özelliği sırasında görünebilir. 3, 4 veya 5 scatter sembolü ile elde edilen kazançlar Click Me özelliği kazandırır. 2 veya daha fazla scatter sembolü ile elde edilen kazançlar toplam bahis tutarının çarpan değeriyle çarpılmasının ardından ödenir. Yalnızca free spin özelliği sırasında ekrandaki bir scatter sembolü ekstra bir free spin kazandırır. Free spin özelliği sırasında scatter sembolleri kombinasyonları için ödeme yapmaz. Free spin özelliği kazanılan bahis sırasında otomatik olarak oynatılır. Tüm ödemeler Click Me özelliği sonucunda belirlenen çarpan dikkate alınarak ödeme tablosunda uygun olarak gösterilir. Risk in Buy özelliği ana oyunda her çevirmenin sonunda bahis kazanıp kazanmasına bakılmaksızın oyuncuya sunulur. Risk in Buy özelliği mevcut kazancı riske atmayı ve rastgele bir kazanç çarpanına sahip rastgele sayıda free spin ile free spin özelliğini gitmeyi veya belirtilen ücret karşılığında rastgele bir kazanç çarpanına sahip rastgele bir free spin ile free spin özelliğini satın alarak doğrudan onları oynamaya devam etmektir. Oyuncu Risk in Buy özelliğinin öne sürülen sürümünü kabul etmek veya ana oyunda devam etmek için kendi kararını verir. Mevcut kazançlar için bir risk durumunda veya bir satın alma durumunda belirtilen tutarda oyuncunun bakiyesinden bahis şeklinde düşürülür. Risk in Buy özelliğinde alınan free spin oyuncu tarafından kabul edilen bahiste ortaya çıkar. Risk in Buy özelliği otomatik oynatmada kullanılamaz. Bahis satırı başına yalnızca en yüksek kazanç ödenir. Tüm ödüller en soldaki çarktan başlayarak soldan sağa elde edilen kombinasyonlar için geçerlidir. Ödeme tutarı hali hazırda seçili olan bahise dayanır ve bahis değişiklikleriyle orantılı olarak değiştirilir. Oyun sabit bahis satırları ile oynanır. Oyunda oluşacak arızalar tüm ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Lord Casino YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.